Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayı favorilerimle karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Mara markasının evde bir dakikada kolay manikür pedikür peelingi. Büyük boy olması hem ellerinizde hem de ayaklarınızda çok uzun süre kullanmanız için gerçekten çok avantaj sağlıyor. Ben daha önce manikür ve pedikür aslında peelingi için The Bath & Body Works'unkini kullanıyordum. Onun bundan farkı hem boyut olarak tabii ki daha ufaktı ve hani ayakta kullanmak için kullandığım zaman çok çabuk bitiyordu. O yüzden sadece ellerime kullanıyordum, haliyle fiyatı da yüksek olduğu için. Bir de mesela bu köpürmüyor ama Bath & Body Works'unki köpürüyordu. Aslında köpürmeyen şekli bence çok daha iyi. Çünkü köpürme esnasına geldiği zaman artık keseleme işlemini bitirmiş oluyor. Ben birazcık daha onu suyun altında da o keseleme işlemine devam etmek istediğim için artık herhalde büyük ihtimalle Bath & Body Works'unkini almayıp bu Mara'nınkine devam ederim. Üzerinde bütün bu el ayak peelinglerinde olduğu gibi yoğun bir yağ tabakası var. O yağ tabakası haliyle sizin şu kenardaki minik bu sertleşmiş etlerinizi çok güzel şekilde yumuşatıp temizliyor. Gerçekten hani ben zaten tırnaklarımın şu bölümlerini manikür yapmadığım için, etlerimi kesmediğim için biraz böyle manikürümün geldiği dönemlerde harika şekilde kurtarıcı oluyor benim için. Artık mesela topuklarıma ponza da yapmıyorum. Çünkü ne kadar fazla yaparsanız o kadar fazla sertleşecektir topuklarınız. Ben de artık bir yerden başlamam gerekiyor dedim. Yaza kadar ancak topuklar kendini toparlar diye. Kesinlikle artık ponza yapmıyorum. Topuklarımı da bu peelingle yumuşatıyorum. Ölü derilerden arındırıyorum. Gerçekten çok memnunum. Hani büyük boy olması da dediğim gibi hem el hem de ayak için son derece avantaj. Shiseido'nun Perfect Cleansing Oil makyaj temizleme yağı. Gördüğünüz gibi bitmesine çok az kaldı. Şimdiden karalar bağladım. Hemen yenisini almam gerekiyor. Artık makyajımı temizlerken tabii ki çok yoğun göz makyajı yaptıysam mutlaka göz makyajı temizleyicisi kullanıyorum. Ama genel olarak yüzümdeki bütün makyajı cildimi oraya buraya çekiştirmeden, cildimi yıpratmadan artık temizlemeye çalışıyorum. O yüzden bu tarz makyaj temizleme yağlarını çok uzun dönemdir makyaj temizleme rutinime zaten eklemiş durumdayım. Daha önce MAC'inkini ve Kiehl's'ınkini kullandım. İkisinden de çok memnun kaldım ama hani Merve en favorin hangisi derseniz kesinlikle Shiseido derim. Shiseido MAC'e ve Kiehl's'a göre çok daha yoğun yapılı bir yağ. Öncelikle onu söylemem lazım. Elinize sıktığınız zaman diğer yağlardan farkını, o yoğunluğunu çok net şekilde görebiliyorsunuz. Ben avuçlarımla böyle ısıtıp yüzüme sürüyorum. Gözlerimden başlayarak böyle bütün cildimdeki makyajı anında akıtıyor. Hiç üzerinden ekstra gözümü temizlemek için bir göz makyajı temizleyicisi sürmeme bile gerek kalmıyor. Yapısı da harika, performansı da nefis. Evet, pahalı bir ürün Shiseido ama kesinlikle ve kesinlikle fiyatını hak eden de bir ürün. O kadar güzel bir yapısı ve kokusu var ki yıkadıktan sonra cildim bir kere inanılmaz derecede nemli oluyor. Neredeyse nemlendirici ya da serum sürmeme gerek bile kalmıyor. Hani keşke bu ürünün bir yağı olsa da yıkadıktan sonra tüm cilt temizliğimi yaptıktan sonra da o yağı sürüp yatmak, yani yatsam. O derece çok seviyorum bu yağı. O nedenle hani böyle bir makyaj temizleme yağını kendi rutininize, makyaj temizleme rutininize eklemek isterseniz Kesinlikle bugüne kadarki en iyi kullandığım Shiseido. Belki yeni bir şey keşfederim ama şimdilik en iyisi bu diyebilirim. Sephora'nın maske fırçası. Fırça demek ne kadar doğru bilmiyorum çünkü kıl bir yapısı yok. Tamamıyla silikon bir malzemeden yapılan ürün bu. Gerçekten hani gereksizmiş gibi düşünmeyin. Fırça, yani maskelerinizi fırçayla sürmek bence her anlamda son derece gerekli bir materyal. Evinizde olması gereken bir şey. Zaten ben videolarımda ne zaman fırçayla bir maske uygulasam herkes hep Merve nereden buldun maske fırçasını, arıyorum hiçbir yerde bulamıyorum diyordunuz. Bugüne kadar kullandıklarım genelde açıkçası hep eşantiyon oluyordu. Yani bir marka ürün gönderimi yaptığı zaman yanında gelen fırçalardı. Ama sonra o maskeyi fırçalardan arındırmak o kadar zor oluyor ki o kıl fırçalardan. Hele yoğun yapılı bir maske ise zaten hani artık o fırçayı unutun. Ne yaparsanız yapın, sıcak suda da bekletseniz, işte ne bileyim bebek şampuanlı suda da bekletseniz hiçbir şekilde arınmıyordu. Bunu gördüm ve dedim ki işte budur. Yani gerçekten inovasyon budur. İstediğiniz maske yapın. İsterseniz siyah maske uygulayın, isterseniz nem maskesi uygulayın. İşiniz bittikten sonra şıkır şıkır yıkayın ya da silin, tekrar yerine kaldırın, tertemiz. Neden güzel? Çünkü hem eşit şekilde dağıtabiliyorsunuz cildinize hem de elleriniz ne kadar temiz olursa olsun maskeler genelde böyle kapların içerisinde olduğu için sıkmalı maske çok az ya da dökmeli. Genelde hep kap içerisinde. Her seferinde içerisine parmağınızı soktuğunuz zaman maskeyi de kirletmiş oluyorsunuz aslında farkında olmadan. O yüzden maskelere ya da bu tarz kremlere parmağınızı direkt daldırmamak lazım. Mutlaka küçük bir spatula ya da böyle bir maske fırçasıyla uygulamak lazım. O nedenle temizlik ve hijyen açısından da bence çok güzel. Kesinlikle bu fırçayı maske uygulamalarınız için değerlendirebilirsiniz. Bu ay size yanaklarınızda çok çok doğal duracak iki tane allık önerisinde bulunacağım. Eğer pembe tonları seviyorsanız kesinlikle bu iki allığı da bence çok beğenirsiniz. Öncelikle uygun fiyatlı olan Wet'n Wild'ın Highlighting Powder'ından biraz bahsedeyim. Ben bu ürünü ilk gördüğüm zaman, bu arada çok güzel yapısı ve deseni de harika. Ne kadar pigmentli olduğunu buradan bile anlayabilirsiniz. İlk gördüğüm zaman MAC'in Soft and Gentle gibi kullanabileceğimi düşünmüştüm. Hatta ona muadil belki size gösterebilirim diye düşünüyordum. Çünkü tester'ı yoktu. Ve hani ambalajından baktığımda Soft and Gentle'a çok benziyordu. Eve gelip uyguladığımda aslında bunun bir aydınlatıcı kadar ince ürün olmadığını, gayet yanaklarınıza pembe renk veren bir allık olarak kullanabileceğinizi keşfettim. Zaten öyle bir ürünmüş. Çok çok doğal duruyor. Normalde ben hani cildim hafif gözenekli olduğu için çok aslında ışıltılı allıkları kullanmayı tercih etmiyorum. Gözenekleri daha fazla ön plana çıkarttığı için. Ama bu enteresan şekilde gözeneklerimi hiç ortaya çıkartmadı. Yanaklarım da çok pembe, sanki böyle bronzlaşmışım gibi ya da böyle yazın o hafif böyle insanın tenine bir tatlı ton gelir ya, öyleymiş gibi yanaklarıma çok güzel bir ışıltı ve pembelik katıyor. Gerçekten son dönemlerde bütün makyajlarımda bunu kullanıyorum. Çok çok beğendim. İhtiyacınız varsa kesinlikle değerlendirin. Diğeri de Kiko'nun Asian Touch serisinden allığı. Böyle ruj gibi gözüküyor. Bunu da ilk gördüğümde ruj zannetmiştim. Bu da yine böyle minicik ucunda hafif pamuklu bir aplikatörü olan, sıktığınız zaman böyle küçücük içerisinden jel formlu bir pembe ürün çıkıyor. Dudaklarınızda da kullanabilirsiniz, yanaklarınızda da kullanabilirsiniz. Tam bir hani makyaj yokmuş gibi makyaj etkisi yaratabileceğiniz, tamamıyla tenle bütünleşen, Hiçbir şekilde teninizde allık olduğunu iyi dağıttığınız sürece anlayamayacakları bir ürün. O kadar doğal, o kadar çizgilere dolmadan yanakla bütünleşiyor. Kiko'nun da hani böyle ne çok yüksek ne de çok düşük orta segmentte ulaşılabilir birçok ürünü var bu arada. Bu seriyi şu an bulabilir misiniz bilmiyorum. Umarım hala vardır. Eğer varsa mutlaka bir mağazasına gidip bunu sorun. Yoksa da muadilini kesinlikle sorun. The Body Shop'un ginsengli ve pirinçli toniği. Bu serinin daha önce hem maskesini hem de toz formundaki köpüren temizleyicisini favorilerime koymuştum. Bu ayda toniğini koyuyorum. Çünkü gerçekten bu seriyi çok çok beğeniyorum. Eğer hani cildinde böyle daha yeni yeni hafif minik çil gibi güneş lekelenmeleri olanlar varsa hiç vakit kaybetmeden bu serinin toniğini, maskesini, eğer bir de ihtiyaçları varsa o köpüren peeling gibi ürününü de alabilirler. Gerçekten cildi aydınlatmada, arındırmada ve leke kontrolünde baştan engellemek için çok güzel bir seri. Ben zaten hani The Body Shop'un hem saç hem de yüz ürünlerini, cilt ürünlerini çok çok seviyorum ve severek de kullanıyorum. Toniği her gün kullanmıyorum çünkü cildim ne kadar karma olursa olsun hafif böyle bir gerilme ve kuruma yaratıyor cildimde. O yüzden gün aşırı kullanıyorum. Böyle yağsız süt gibi, sanki light süt gibi bir kıvamı var. Hafif böyle beyaz bir renkte. Cildi çok güzel arındırıyor. Bu toniği sürdüğünüz zaman cildinizin tamamıyla böyle ferahladığını ve aydınlandığını hissediyorsunuz. Çok da güzel bir parlaklık veriyor. Gerçekten hani bu seriyle ilgili söyleyebileceğim herhalde her şeyi daha önceki maskede ve o böyle köpüren peeling'de de söylemişimdir. Bu seriye bayılıyorum. Eğer cildiniz hani böyle bir ürüne, böyle bir seriye ihtiyacı varsa, leke kontrolü, aydınlatma ve hani renk eşitsizliğini giderme gibi bir ihtiyacınız varsa kesinlikle bu pirinçli ve ginsengli seriye göz atmanızı tavsiye ederim. Note'un Matte Moist serisindeki 701 numaralı şu anda dudağımda görmüş olduğunuz ruju. Note'un hem likit mat rujlarını hem de bu tarz normal mat rujlarını gerçekten çok çok severek kullanıyorum. Dudak çizgilerinize dolmadan tüm gün boyunca dudağınızda nemli kalıyor. Kesinlikle dudaklarınızı kurutmuyor. Ben bu tarz böyle soğuk gül kurularını oldum olası zaten çok sevmişimdir. Her türlü göz makyajıyla ve her tene çok da yakıştırıyorum. Hani bir ruj hakkında ne kadar bir şey söyleyebilirim gerçekten bilmiyorum ama rengi çok güzel, yapısı çok güzel, dudak çizgilerime dolmuyor. Şu anda gördüğünüz gibi rengi son derece opak şekilde alabiliyorsunuz. Tek katta bile tüm dudağınızı kaplıyor. Hiçbir şekilde transparanlık yok. Her dediğim gibi makyajımda da çok rahatlıkla uyum sağlıyor. Son dönemlerde de çantamdan neredeyse hiç ayırmıyorum. Note'un gerçekten hani böyle biraz sanki Note'un ürünleri böyle biraz böyle unutuluyor gibi, biraz böyle sanki kenarda köşede kalıyor gibi oluyor benim için de şahsen. Ten ürünlerini ne yazık ki bir türlü deneyimleyemedim ama kesinlikle dudak ürünlerini çok çok başarılı buluyorum. Eğer hani böyle bir ruj almak istiyorsanız benim dudağımdaki gibi böyle soğuk gül kurusu tonlarında hani kesinlikle tavsiye ederim. Uygun fiyatlı olarak benim en sevdiğim likit ve normal mat rujlardan Note'un rujları.
Kozmetikleri bitirdiğimize göre her zamanki gibi en sevdiğim bölümlerden bir tanesine geldik. Dizi ve film önerileri. Öncelikle filmle başlamak istiyorum. Eğer benim Dubai Vlog'umu izleyenler varsa Dubai Vlog'umun en son bölümünde uçakta bir film izledim. Mutlaka bu ay favorilerime koyacağım demiştim. Sözümü verdim. Koyuyorum. Senden önce ben. Ben aslında bu filmin daha önce kitabını da okumuştum. Kitapla karşılaştırdığımda da aslında çok iyi işlendiğini söyleyebilirim. Başrolündeki Emilia Clarke'ın Game of Thrones'daki Khaleesi çok güzel oynamış. Yani daha başka birisi olamazmış bence o rol için. İzledikten sonra iyice kitapla da böyle bağdaştırınca cuk olmuş. Zengin bir çocuk, harika bir hayatı var, başka bir sevgilisi var, çok mutlu hayatından ve bir anda bir kaza oluyor ve bir anda hayatı değişiyor. O hayatı değiştiği zaman da bu bizim tatlı kızımız bu çocuğun hayatına giriyor ve daha sonraki işte süreçte ikisini yaşadığı ikili ilişkileriyle alakalı o ağladığınız bölümler zaten hep ikisinin birlikte geçirdiği dönemler. Ve bence güzel bir film. Bence dokunaklı. IMDb puanı da 7.4. Dizi önerisiyle devam ediyorum. Son zamanlarda başka hiçbir dizi izlemek istemiyorum. Bahsettiğim dizi Stranger Things. Kesinlikle izleyenleriniz vardır. Hatta böyle story'de bir iki tane Stranger Things storiesi paylaştığım zaman hemen böyle ya Merve ben de izliyorum, sen kaçıncı bölümdesin? 3. sezon geldim diye böyle bayağı bir diyalog oldu aramızda. Biliyorsunuz ben bilim kurgu dizilerinden, böyle hafif korkulu bilim kurgu dizilerinden ve filmlerinden çok hoşlanıyorum. Stranger Things de tam olarak böyle bir bilim kurgu dizisi ama böyle hafif minik minik içerisinde korku da yok değil. İlk 3 bölümünde böyle birazcık sıkılabilirsiniz. Ya acaba izlemesek mi ya, bu galiba beni sarmayacak diyebilirsiniz ama biraz dayanın, 4. bölümden sonra çok çok güzelleşiyor. Yine tabii ki çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama bir paralel evrenle alakalı bir bilim kurgu diye kafanızda canlandırabilirsiniz. Çünkü bir şey söylersem hani direkt spoiler vermiş olacağım. Kadro biraz bu arada ufak, çocuklar etrafında dönen bir dizi. Aslında başrolünde Winona Ryder oynuyor ama çocuklar etrafında döndüğü için de böyle sizi endişelendirmesin. Ya hep böyle çocuk dizisi gibi mi olacak bu, ben sıkılır mıyım acaba bundan diye. Çok çok sürükleyici. Yani bir bölümünü izlediğiniz zaman olaylar o kadar heyecanlı ki ay ne olur hadi bir bölüm daha aç. Tamam tamam en azından başına bakalım lütfen diyeceksiniz. Hemen arka arkaya izlemek isteyeceksiniz. Hatta eğer vaktiniz varsa belki hani şimdi ders zamanları şunlar bir bitsin, sömestr'a saklayıp belki böyle kendinizi eve kapatıp sömestr'da böyle full bir sezonu iki sezonu bitirebilirsiniz. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani işin özü korkunçlu, bilim kurgulu, paralel evrenli, biraz yaratıklı canavarlı, çok eğlenceli, çok sürükleyici, nefis bir dizi. Videonun sonuna geldik. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.